Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Derken kamera birdenbire aşağıya düştü. Neyse şöyle hemen kaldıralım. Evet, bugünkü açılımımızın konusu aklınızdaki kişi güvenilir birisi mi? Aşk ilişkisi için tutuyor olabilirsiniz. İş ilişkisi olarak, komşuluk, akrabalık ilişkisi olarak da tutuyor olabilirsiniz. Niyet ediyor olabilirsiniz buraya. Bakalım aklınıza getirdiğiniz kişi, şüphelendiğiniz kişi sizin için doğru bir kişi mi? İster arkadaş olsun, akraba olsun, eş olsun, sevgili olsun, iş arkadaşı olsun, ne olursa olsun. Bakalım bu kişi size yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor? Sizin için hayırlı bir insan mı? Güvenebilir misiniz? Bunlara bakacağım. İki tane destemiz var. Mülayim'le birlikte. Mülayim de artık buranın müdavimi oldu. Kendisi. Şöyle tanıştırayım görmeyenler, bilmeyenler için. Akrep Mülayim kendisi. <laughs> Birinci destemiz kahverengi destemiz, ikinci destemiz de yeşil destemiz. Klasik tarot ve Rumi destesi. Seçtiyseniz ben birinci desteden başlıyorum. Bu arada ben de birinci desteği burayı seçtim. Bakayım ben de birini tuttum. Bakayım bu kişi güvenilir birisi mi? Sırtımızı yaslayabilir miyiz bu kişiye? <laughs> Malımızı emanet edebilir miyiz arkadaşlar? Evet, bakalım. Çok kısa açılım olacak. Hemen şöyle bakacağız. Zaten hemen kendisini belli eder. Şöyle birazcık daha alıyorum. Üst sıra iyi geldi sevgili arkadaşlar. Alt sırada güçlü bir şekilde geliyor. Bakalım. Evet, bu kişi güvenilir bir kişi. Çok iyi, güvenilir bir kişi. Fakat aranızda bu kişiyle bir uzaklaşma meydana gelmiş. Çok enteresan gerçekten de. Ve şu kısım, şu son kısım sizin sanki hani uzaklaşmak isteyip il veya ülke dışına gitmek istediğiniz bir bölümü anlatıyor. Sanki aklınızın bir köşesinde bu kalmış. 4 kart. Burası böyle bir ayrıştı. Bu kişi sizin emin olduğunuz, güvendiğiniz, birlikte güce geldiğiniz, yani birçok sebepten dolayı bu kişiye çok güvenmişsiniz.
Ama bir ayrılma olmuş aranızda sizin. Bir ayrılık var. Nedir bu? Bir baktık şöyle. Sorumluluk almak konusunda evet bir durum var. Bu nedir? Siz bu kişiyi artık hayatınızda tutup tutmamak konusunda bir tedirginlik yaşamışsınız. Peki bu ağır bir konu mu? Mayıs ayından sonra olacak bir şey. Evet, sizin aranıza soğuk bir engel girmiş. Soğuk bir kraliçe girmiş. Bir anne engeli olabilir. Bir kayınvalide engeli olabilir. Burada soğuk bir kadının varlığından bahsediyor. Aynı zamanda soğuk bir adam da olabilir tabii ki. Ama böyle ilk böyle kendini kadın olarak gösterdi bize kartla birlikte. Canınız çok yanmış. Çok böyle üzmüşler sizi. Ve nazarsal bir şey. Sebebi ne bunun? 3 kişi var burada sevgili arkadaşlar. Üçlü bir konuşma meydana gelmiş. Bir kararsızlık, bir durum var. Sanki anne engeli var gibi sevgili arkadaşlar. Gizli bir anne engeli ama bakın ilahi adalet geliyor. Bütün hilekarlığa, bütün dolandırıcılığa, sahtekarlığa ve rekabete ilahi adalet geldi. Hepsini silip süpürdü. Çünkü adalet büyük arkana karttır. Diğerleri küçük arkana kartı. Enerjisi, etkisi daha büyüktür. Unutmayın. Konu neydi diye bir soralım. Bakın burada aklınızdaki kişi en az 3 kişi olarak bir araya gelip konuşmuşlar bir yerde. Burada böyle bir flörtözlük, bir toy enerji, bir sabırsızlık, bir sinir olmuş olabilir. Burada bu kişi ya benim hayatım ya diyor, benim kurallarım diyor. Ben nasıl istersem öyle oynarım diyor. Ben buna sabırsızım. O yüzden diyor ben diyor flörtöz olabilirim, toy enerjilerde olabilirim demiş arkadaşlarına. Evet. Peki ne yaptı? Bir şey mi yaptı bu kişi? Karmik bir döngü bitmiş olabileceği gibi aranızdaki bütün her şey de bitmiş olabilir. Bakacağız bakalım. Oo, yaralayıcı sözler, kalp kırıklığı ve ihanete uğramış olabilirsiniz. Ne kadar böyle alttan alttan getiriyor. Burada bakın bir anne enerjisi var. Boğa, Başak, Oğlak kadını var. Bir toprak kadını geldi burada. Peki bir tane daha alacağım. Zafer kartı.
Bu kişiyle kadın ya bir annesinden dolayı bu ilişki bitmiş olarak görünüyor ya da arkadaşlarından birisi kadın olabilir. Onunla böyle konuşulmuş olabilir. Sizinle ilgili bittiğini, sizi aldattığını anlatmış olabilir. Sizin hakkınızda kötü bir şey söylemiş olabilir ve salak, salak evladım diyeceğim şimdi burada. Çok büyük bir başarı yakaladığını zannetmiş. Oh be demiş, bütün zafer benim. Şimdi herkes beni tanıyacak, görecek. İşte herkes peşimden koşacak filan demiş burada. Ama sonra ne olmuş? Pişman olmuş. Hiçbir şey umduğu gibi olmamış. Ya kendi içinde çatışıyor şu anda ya da etrafındakilerle çatışıyor. Siz ne alemdesiniz bu arada? Siz de önünüzü görmüyorsunuz, sorumluluklar almışsınız, öyle ilerliyorsunuz. Ya da bu kişiyi görmek bile istemiyorsunuz artık. Ne yapacak bu kişi? Düzeltecek mi? Bakalım ne geldi? Evet, düzelecek olarak görünüyor. Ama mutlaka bir şey verin, sadaka verin. Sadaka verin, böyle birli, başında bir, yani 10 lira olabilir, 100 lira olabilir, 1000 lira olabilir. Böyle bir sadaka verin. Güzel şeyler, güzel kapılar size açılsın. Evet, bu kişiye güvenebilirsiniz. Aslında güvenmişsiniz, şimdi güvenmiyorsunuz. Aranızda bir kopukluk, bir ayrılık, bir gidiş, bir çöküş olmuş. Ya karmik bir döngü sona erdi aranızda ya da ilişkiniz tamamıyla bitmiş. Burada arkadaşlarına sizinle ilgili kötü şeylerden bahsetmiş. Sizinle alakalı kötü şeyler söylemiş. Ve burada çok iyi bir şey yaptığını düşünmüş salak. Salak diyorum sadece hani. Ve çok haklı olduğunu düşünmüş ama aslında çok sonradan da çok pişman olmuş. Peki neden pişman oldu ki? Bir de bunu soralım. Hiç ummadığı bir sopayla karşılaşmış bakın. Kim sopa çekti? Aslan burcu bir kadın veyahut da Koç burcu veyahut da Yay burcu bir kadın. Ama artık bu kadın uğraşmayacak. Bu kadın her kimse. Aranızda her şey tamamıyla bitti mi? Durum stabil.
Sonra bitecek. Daha değil. Şimdi değil. Haziran'ı bekleyin bakalım. Haziran'dan sonra bayağı bir artık işler bitebilir olarak görünüyor. Evet sevgili arkadaşlar, sizin de bu şekildeydi. Zamanında güvenmişsiniz. Çok hoşunuza gitmiş bu kişi ama artık güvenemiyorsunuz ki zaten bitecek. Aranızda toplumsal bir fark var. Bu yüzden de başka tarafa yönelmeniz gerekiyor. Bakın karşı kıyıya geçen bir sandal var burada. Yani artık bu kıyıyı bırakıyorsunuz, bu insanı başka kıyıya geçiyorsunuz. Hakkınızda hayırlısı olsun. Hiç iyi yapmamış, son derece ayıp etmiş sevgili arkadaşlar. Resmen ayıp etmiş. Çünkü burası çok güzel geldi aslında. Hakkınızda her zaman en güzeli olsun diyorum. Ve ikinci desteğe geçiyorum. Çok zor konuştu birinci deste, biliyor musunuz? İlk başta hiç kendisini göstermedi. Kendini kamufle etmeyi başaran birisi bu. Ancak <laughs> bir erkek bunu yapabilir. <laughs> Yani şimdi gömmek istemiyorum erkekleri ama ancak böyle çapkın bir erkek böyle bir şey yapar. Bir kadın her zaman dobradır. Ben her zaman söylerim zaten. Evet, ikinci destemize geldik. Rumi destesi. Bir tane kendini attı ama onu almayacağım tabii ki. Daha yeni karıştırmaya <laughs> başladık kartları. Bakalım. Sevgili Rumi destesini seçen dostlarımıza ne gelecek cevap olarak? Aklınızdaki kişi yalan söylüyor mu? Güvenebilir misiniz? Yoksa güvenmemeniz mi gerekiyor sevgili arkadaşlar? Bir bakalım bakalım. Kılıçların padişahı geldi ilk olarak. Dinarların iç oğlanı, dinarların onlusu, kılıçların sultanı geldi. Evet. Ha, görebiliyorsunuz. O zaman şöyle birazcık daha alabilirim. Evet. Şimdi. Sizler biraz böyle öfkelisiniz birbirinize. Burada dinarların, evet şöyle bir bakalım tekrardan. Evet, birbirinize böyle bir öfke oluşmuş. Bir ego oluşmuş birbirinize karşı ama onun haricinde birbirinize güvenmemenizi gerektiren hiçbir konu yok sevgili arkadaşlar.
Dinarların altılısı gayet güzel. Burada evet, ikinci destede bu kişiye güvenebilirsiniz. Sadece birbirinize kızıyorsunuz, öfkeleniyorsunuz. Çünkü aynısınız. Aynı olduğunuz için. Yani iki aynı kutup gibi. Pilleri düşünün. Herhangi bir pil, battery düşünün. İkisi de eksiği gösteriyor veya ikisi de artıyı gösteriyor. İkiniz de aynısınız. O yüzden bazen anlaşamıyorsunuz. Biraz böyle esnek olmanızda fayda var diye düşünüyorum. Bir de aranızda sanki bir engel var. Birbirinizi aramak istiyorsunuz, konuşmak istiyorsunuz. Aslında çok da iyi bir takım oyuncusu gibi iki insansınız. Eğer ki aranızda bir sosyal medya engeli, görüşme engeli varsa bunlar kalkacak. Evet. Kesinlikle. Yani bu geçici bir durum olduğunu söylüyor. Ayın 8'i itibariyle, saat 8 itibariyle herhangi bir gün olabilir. Herhangi bir ayın 8'inde saat 8'de olabilir. Sabah 8, akşam 8. Yani 8 sizin için bence önemli. Son iki kartımız 8-8 gelmiş. Biraz bir tutukluk enerjisi var. Yok değil. Sanki böyle bu ikinci destede de şöyle bir ağırlıklı bir durum var. Sanki bir miras meselesi de var. Sanki bir para meselesi de var. Sanki biraz böyle çıktı sevgili arkadaşlar. Bazılarınız, yani kiminiz için. Hepinize uymayacak tabii. Kiminiz aşka tuttu. Kiminiz iş ortağına tutmuş olabilir. Kiminiz başka bir tanıdığına tutmuş olabilir. Ama aranızda bazılarınızın bir miras meselesi olabilir. Bu konuda çekişiyor olabilirsiniz ama uzlaşmayı sağlayacaksınız, konuşmayı, görüşmeyi sağlayacaksınız olarak görünüyor. Bu kişiye güvenebilirsiniz. Aranızdaki tek sorun ego, bencillik. Yani o böyle yaptı, ben de ona böyle yaparım. Ha, sen bana kılıcını kaldırdıysan ben de sana kılıcımı kaldırırım. Ya da sen kimin alanına giriyorsun gibi. Hani bunu anlayabilirsiniz. Evet, ikinci deste açık ve net geldi. Güvenebilirsiniz. Birinci destede de bir problem vardı. Birinci destede bir ayrılık söz konusu vardı. Güvensizlik, bir ihanete, kötü sözlerin sayesinde, araya birisinin girmesinin sayesinde birinci deste ne yazık ki hakkını, şansını yitirmiş. Sevgili arkadaşlar. Ama ikinci deste, yeşil deste çok güzel geldi. Yani sadece dediğim gibi biraz böyle birbirinize karşı rakipmişsiniz gibi davranmayın. Egolarınıza sahip çıkın. Yani çok fazla egoya gerek yok. Siz de üzülürsünüz. Karşı taraf da üzülür. Hani durum bu. Sizin anlayacağınız. Kötü bir şey yok. Güvenebilirsiniz. Yani güven problemi yaşayacağınız bir kişi değil burası. Bu kişi. Burada yok. Ama birinci destede vardı. Hepinizi kocaman öpüyorum. Açılım bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Başka açılımlarda görüşmek üzere diyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.